Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pizza ve patates kızartması yiyeceğiz. Videoya geçmeden önce canlı çekenler olursa hakkını helal etsin dostlar. Evet. Bugün dedik ne yiyelim falan, annem dedi ki bir pizza yapayım size. Yanına da patates kızartırız dedi. Ben de dedim ki neden olmasın anne. Bu arada dostlar, dünkü attığım videoya gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel bir beğeni gelmiş. O yüzden bugün aba karın gurultusu hemen büyük bir hevesle bu videoyu çekiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. İkisinden biri ama kesinlikle yapın. Bu beni inanılmaz motive ediyor. Oy. Evet dostlar, bugün kötü yorum okuma serisi. İkinci videosu. Evet, başlıyoruz. Biliyorsunuz bir tane Reels videosu atmıştım. Deneyelim bakalım kardeş diye. Biri yazmış ki replikler çalıntı. Videonun hepsi kopya. Bu işi bırak, bence yeterli. Şimdi dostum, videonun çalıntı olan hiçbir yeri yok. Gayet kendi üslubumla ve kendime göre bir inceleme yaptım. O video ilk başta TikTok'a atmıştım. Belki kendi videomdan san zannetmişsindir çalıntı diye. Ve TikTok'ta bir buçuk milyon izlendi o video. Ve hala da yükselmeye devam ediyor. Benden sonra TikTok'ta o videodan çekenler oldu. Bayağı fazla. O konuda bir bana bir özentilik oldu ama ne diyeceksin, serbest piyasa. Bu şekildeydi. O yüzden o videoda çalıntı olan hiçbir şey yok. Rahat ol. Anladın mı? Rahatça güzelce sen izle, hiç gereği yok öyle şeylere.
Bu adam bak bak bak. Parayı buldun, çekip gittin. Bir daha da. Evet, küfürler var. Şimdi şöyle ki, bu tarz yorumlar her uzun zaman video atmayan YouTuber'lara yazılan klasik yorumlar, zaten bilirsiniz. Zaten ben neden e, gelmediğimi, neden video atamadığımı açıkladım. Ki zaten arkadaş, bir insan parayı buldu mu niye YouTube bıraksın? Buradan bulduysa buna devam eder. Bu şeye benzer. Öğretmenlikten para kazanıyorsunuz mesela, tamam mı? Ondan sonra biraz para kazandınız, öğretmenliği bırakıyorsunuz. Böyle bir şey olur mu? Sen zaten öğretmenlikten para kazanıyorsun abim. Benim final haftamdı, vizelerim vardı. Dersler yoğundu. Çoğu vizemden kalmıştım, finallerde düzelttim falan. O yüzden gerçekten çok zorlu bir süreçti. Bölüm İngilizce olduğu için beni inanılmaz zorluyor, yani hayal bile edemezsiniz. Öyle karışık meseleler diyeyim. Ondan sonra başka neler varmış? Ondan sonra efendim, ya siyasi bazı yorumlar var, çok onları okumak istemiyorum. Yani şey meselesi, aşı meselesi ile alakalı. Yani onu siyasete bağlamışlar. Bu videolarla gerçekten uyuyan var mı? Bu videolarla uyuyanlar bir doktora görünsün demiş biri. Sonunda da bana söylemiş. Ya benim ne suçum var abim? A S M R konsepti bu. Ben mi buldum? Tamam, sinir oluyor olabilirsin. Canını sıkıyor olabilir.
Bence izleme. Veya senin muhtemelen hoşuna giden video şekilleri biraz şeydir diye düşünüyorum. A S M R'lara. Ondan sonra biri de yazmış. Galiba babasına yakalanmamak için sessiz konuşuyor. Haklı, böyle bir evlat görsem saniyesinde intihar ederim. İsmini de söyleyeyim, İkizler Birliği diye bir kanal. Kanka ne suçum var? Ondan sonra efendim anladın mı? Ne varmış? Bir de ilk yorum okuma, kötü yorum okuma videosundan sonra şey yorumlar gelmişti bir sürü. İşte biri demiş ya, video çekmeyi bırak köylü mü öyle bir şey demiş. Ya bu köylüyü gerçekten izleyen var mı gibi bir şey demiş. Ondan sonra efendim ee, bu tarz yorumlar ona ithafen bile artmaya başladı. Ben de cevap veriyorum. Köylüysem köylüyüm lan, ne olmuş? <laughs> İlginç, bayağı ilginç. Ondan sonra bu kötü yorum yapmış biri. Ee, ona da biri yorum yapmış, beni savunmuş, öyle demiş. O kötü yorum yapan kişiler kıskançlıktan yapıyorlar, egoistler işte. Maalesef nereye gitsek o insanlardan kurtulamıyoruz. Ben onların adına senden özür diliyorum. Her zaman senin yanındayız ve seni destekliyoruz demiş. Berfin Özdemir, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Böyle yorumlar da mutlu ediyor tabii. Ondan sonra efendim ne varmış? Onlara da bir bakalım. Abi sol el, bak sol el muhabbeti artık vallahi gına geldi. Ve sövüyor adam. Kanka kamera çeviriyor.
Bak mesela. Yazıları oku. Gördün mü? Ters. Yani aynı etkisi oluyor. Normalde ben sağ ile yiyorum ya şu an. Kamera döndürüyor, sol gözüküyor. Böyle. Kime ne anlatıyorum ben? Ondan sonra bir mesela size şeyi de açıklayayım. Reels videolarından şey YouTube'un böyle short videoları var ya, oradan öyle para gelmiyor. Mesela bakın mesela yakın zamanda bir tane Reels videosu atmışım. Yani short videosu, pardon, YouTube short. yüz otuz dokuz bin izlenmiş, size gelen parayı söylüyorum, hazır mısınız? sıfır virgül on beş kuruş, yani on beş kuruş bildiğiniz hiçbir şu zamanda hiçbir şeyin etmeyeceği para. yüz otuz dokuz bin izlenme, bakın hatta. Bunu koyamam mı videoya ki ya? Böyle yani dostlar. Yani şey demişler, Reels videoları Instagram'a, YouTube'a short videoları atmaya başladın. İşte paran mı bitti gibi böyle saçma sapan. Siz rahat olun arkadaşlar. Orada tamamen gönüllü esas olan bir şey. Short videoları. Bir de mesela genel bir şeyden bahsedeceğim. Şırdan videosuna çok kötü yorumlar geliyor. İşte nasıl bir mide var sende, Allah bin belanı vermesin, yok şöyle böyle. Yani video üç yüz altmış bin mi izlenmiş, kaç izlenmiş tam bilmiyorum. O arada bir şey. Bu izleyen üç yüz altmış bin insan. Çoğu yani kötü yorum yapmış. Adamlar videoda canlı ahtapot diyor. Çoğu alkış tutuyor, tamam mı? Biz burada helal olan, bak yemesi helal. Hayvanın bir bölümü.
Bağırsağının bir bölümü, midesinin bir bölümü, evet mide. Ki kokoreç de yiyebilirsin yani. Şırdan da onun benzer bir şey. Etmedik laf koymadılar yahu. El Yusuf yahu. Ben ne yapmışım yahu? Oluyor bazen, olsun bakalım. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Bu videoya çıkmak için kesinlikle kötü yorum atmayın. Onu da söyleyeyim. Çünkü çoğu engelleniyor. Çoğu ban yiyor. Çoğunu ben bile görmüyorum. Bunlar benim gözüme takılanlar. Çünkü kanalda altı tane admin var. Ve bu adminler düzenli izleyicilerimiz. Hepsi o yorumları kaldırıyor. Ondan dolayıdır ki efendim. Hiç gerek yok. Burada güzelce bir aile ortamı oluşturup videomuzu çekelim, eğlencemize bakalım. Bence mantıklı. Bu arada üniversiteye gidince insan annelerin, annesinin yemeğini de özlüyor ya. Evde yiyen her şey lezzetli geliyor falan. Yani neyse, o da başka bir konu. Bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canınızı sıkan, midenizi bulandıran, efendime söyleyeyim sizi gıcık eden bir hareket olduysa hakkınızı helal edin. Diyebileceğim tek şey bu. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.